Kampta 5. günümüz. Bugün gerçekten muhteşem.
Akşam menüde ne var? Domuz kafası.
Madya.
Köpükten göremiyorum.
Allah.
<laughs>
Verdiği koptu İsa'nın.
Gidiyor.
Şu an İsa'nın yaptığını gerçekten herkes yapamaz. Fakirhanemizde akşam yemeğimiz hazır.
Koş koş koş, yağmur yağıyor, koş.
Günaydın.
Yine çok yağışlı geçti. Her şey ıslandı. Gördüğünüz gibi Derya benim çoraplarımı ve benim ayakkabımı giymek zorunda kaldı.
Nasıl olmuş? Sesim çıkmıyor. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş, güzel. Biraz orman içine doğru yürüyeceğiz. Mantar falan bakacağız. Mantar bulabilirsek kahvaltıda mantarlı yumurta yapmayı düşünüyoruz. Bu bölgede yağmurdan sonra mantarlar çıkıyor. Buranın yöresel mantarı var. Çıntar diye bilinen. Çam diplerinde falan oluyor. Daha önce toplamıştık. Bakacağız, mantar bulabilirsek mantarlı yumurta yapmayı düşünüyoruz. Bence sen hiç konuşma, sesin hiç çıkmıyor.
Sesim gelmiyor mu?
Hadi gidelim mantar bulalım. Gel gel. Burada var biraz, gel.
Valla gerçekten mi?
Bu yenmez.
Aa evet, o geçmiş.
Bu da yenmez. Ama şu güzel bak.
Aynen bak. İnanmıyorum ya. Bir gün yağmur yağdı. Görüyor musun?
Bu güzel bak. Bu yenir.
Evet.
Baksana çok güzel.
Hani bilen bir ablamıza soracağız.
Resmini çektim.
Sonra zehirlenmeyelim. Mantar aramaya ormanın bayağı içine doğru girdik. Şişt. İsa nerede acaba? Ben mantar bulamadım. Mantarlar nerede? Nerede mantarlar? Ha? Gel İsa'yı bulalım. İsa! İsa! Neredesin İsa? Ay bir şey olsa var ya sesim de çıkmıyor.
Topladığımız mantarlar yenmeyen cinstenmiş. Maalesef mantarlı yumurta yapamayacağız. Mantarları yiyemeyeceğiz. Biz de menemen yapmaya karar verdik. Eldeki malzemelere talim.
O zaman ben kendime kahve yapayım.
Evet, ben içerim.
Sen de içer misin?
Sen ateşi güzel körle. O arada bir kahve yap. Hatta aşkım suyu çok koy da termosa çay da yapalım.
Tamam.
Tamam.
Evet, bugün kahvaltıyı İsa hazırlamak istedi sağ olsun aşkım. Ben de o arada kahvaltı öncesi kendimize 2 tane Türk kahvesi yapacağım.
Karadır bu bahtım kara. Gül gibi sararıp soldun eyvah, eyvah, eyvah. Karadır bu bahtım kara. Burada 5. günümüz. Aşkım, gelir misin?
Evet.
Ben çok konuşamıyorum. Şimdi biliyorsunuz biz 4 gündür kafes atıyoruz. Fakat şöyle bir durum var ki aşkım.
2 gün ahtapot koyduk.
Kafeste
Bir şey çıkmadı. 2 gün hamur koyduk. Gerçi şu an sonucu bilmiyoruz da. 4 gündür adam akıllı bir şey alamadık.
ama şimdi İsa birazdan dalacak.
Bugün de
Kafese bakacak. Eğer bir şey yoksa bu sefer de makarna deneyeceğiz ama makarna dedik sade yemezler. <laughs> Hiç sade ya, et bulyon.
yok, sade yaptım. Sade. Yok yok, sade yaptım.
Ha, sade makarna atacağız. Et bulyon koyacağız zannediyordum ben.
Ya et koyunca şey giriyor, kurtlar giriyor ya.
Ha evet, deniz kurtları giriyor.
Bak kurt.
Bakalım bugün de makarna deneyeceğiz. Her gün bir şey deniyoruz.
Valla kafes boş olsa boş da olsa bunu koyacağız. Başka bir şey yok zaten.
<laughs> Evet, başka bir şey kalmadı.
Koyacak başka bir şey yok. Güneş halimizi acıdı. Bugün güzel yüzünü gösterdi bize. Hava kapalı olduğu için denizin dibi de görünmüyordu. Güneş çıkınca bütün güzellikler ortaya çıktı. Şuraya bakar mısınız ya? İnsana suyu içesi geliyor.
Ya hava bugün gerçekten muhteşem. Harika. Resmen halimize acıdı. Bizi kurutmaya çalışıyor bugün.
Bak sana daha güzel bir şey. Sen hayatında hiç bu kadar taze balık yedin mi?
Aa! Ay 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 ay. Ben seni yerim.
<laughs> Bugünden sonra daha çok balık gelecek bak.
<laughs> Haydi bakalım. Isır bakalım.
Al sen ye.
Sen ısır, ısır bir tane.
Ben ısırırsam biter bu balık.
<laughs> Isır bir tane.
Biraz daha. Oo, şifa olsun.
Ah kaldı sen yap.
<laughs>
Görüldüğü gibi makarnalar da işe yaramadı. Tuttuğumuz tek balık Derya'nın yaptığı ekmek de olunca iş yine Derya'ya düştü. Derya şu anda balıklar için ekmek pişiriyor. Önce pişirip denize atmamız lazım. Evet aşkım, bugün akşam menüde ne var?
Aşkım valla daha önce hiç denemediğimiz bir şey deniyoruz şu anda.
Ne deniyorsun?
<laughs> Elimizde kalan son materyaller. Bunlar çok çabuk bozulabilir. O yüzden de bozulacak olan sebzeleri şu anda artık tüketmeye başladık. En son bakliyatları ayırdık.
Sonuç olarak bize ne yapıyorsun?
Sonuç olarak karnıyarık yapıyoruz ama bu sizin bildiğiniz karnıyarıklara benzemiyor.
Neyle yapıyorsun karnıyarığı?
Karnıyarığı aşkım elimizde kalan son sucukla yapıyoruz. Şu anda hem ona hem ona hem buraya yetişmem lazım.
Tamam o zaman.
Biz o kadar açtık ki video çekmeyi unuttuk. Başladık bile. Nasıl olmuş aşkım sucuklu karnıyarık?
Patentini kesinlikle alalım.
<laughs> Evet, böyle harika yemeğimiz.
Harika.
Artık yemekler evdeki kalan malzemeye göre ama gün batımında zaten her şey çok güzel gidiyor. Bu harika gün batımında, daha doğrusu biz bu harika gün batımının zaten tadını çıkardık. Tadını çıkardıktan sonra artık bugünlük yuvamıza veda ediyoruz. Ateşimizi söndürdük. Sabah görüşmek üzere diyoruz. Koyumuzu topladıktan sonra şimdi yavaş yavaş çıkışa geçiyoruz. Bu güzel gün batımına doyamadık. Günü bitirmeyelim dedik. O yüzden ne yaptık? Yukarıya çıktık. Çünkü biliyorsunuz belli bir saatten sonra sular yükseliyor artık. O yüzden yukarıya çıktık. Böyle çekirdeklerimizi aldık. <laughs> Karpuz çekirdeksiz olmaz kampta. Şimdi birazdan çaylarımız da olacak. Böyle
Çaylarımızı yapacağız. Biraz manzaranın tadını çıkaracağız.
evet, gün batımının son dakikalarının tadını çıkaracağız burada.
Bugün çok yorulmadık. Bugün keyif zamanı. Şu manzaraya baksana ya. Domuzlar bütün ormanı talan etmiş. Hiçbir şey bırakmamışlar. Her tarafı kazmışlar. Bugün de galiba mantar bulamayacağız. Her tarafı böyle kazmışlar. Aha. Domuz kafası. Aa, domuz kafası.
Sabah bugün çok önemli bir misafirimiz vardı.
Dururken de gülerim.
O yüzden sabah çok erken kalktık ve hazırlıklara çok erken başladık.
Rica ederim efendim.
Çok fazla video çekemedik. Hummalı bir çalışma içerisindeydik, değil mi İsa?
Evet.
Dün akşam çok kulaklarını çınlatmıştık zaten. Bugün kim geldi?
Bugün Barbaros abimiz geldi.
Evet, Barbaros abicim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok güzel bir kahvaltı oldu. İyi ki geldin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, benim için de çok güzel bir gün başlangıcı.
Çok <laughs> keyifliydi.
<laughs>
Bizim şöyle bir şey söyleyeyim. Biz dün akşam İsa ile aramızda çok konuştuk. Hayatımızda gördüğümüz en zengin insanlardan bir tanesi Barbaros abi. Neden? Çünkü kendisi buraya çekme karavanını koymuş. Sadece ve sadece kitap okumak için buraya geliyor.
Evet.
Yani şu manzara eşliğine masasını kuruyor ve kitap okuyor. Ondan sonra da güzel güzel şiirler yazıyor. Bu arada Barbaros abinin çok güzel bir kahkahası var.
<laughs> Ben niye güleceğim diye düşünüyordum. Sen öyle deyince.
Vallahi ben de var ya tam böyle espri yapayım diye düşündüm.
<laughs>
<laughs> Espriye bile gerek kalmadı.
Ben de diyordum lan niye güleceğim diyecektim. <laughs> Patladı.
Ya bu kahkaha ya, işte bu kahkaha.
<laughs>
Şimdi hava biraz bozduğu için Barbaros abi çok tutamayacağız.
Evet.
<laughs> Kaçıyor kendisi. Ama yine gelmek üzere gidiyorsun değil mi Barbaros abicim?
Evet, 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 evet.
Barbaros abiyle daha çok güzel planlarımız var bu kampta.
Var, var, var. Güzel şeyler olacak.
Evet.
İsa şimdi beni aradı. Galiba yakacak bir şeyler buldu. Şimdi onun tarif ettiği yere doğru gidiyorum. Yanlış tahmin. İsa beni buraya çağırmış. Bakalım ne için çağırmış. Balıklara yem lazım olduğu için İsa şu anda madya topluyor. Balıklar için yem topluyor. Şimdi size madyaların ne olduğunu göstereceğim. Bunlar madya.
Köpükten göremiyorum.
Çok fazla köpük var. Allah. Oo. Evet, şimdi ben de bakacağım.
<laughs> Arkada da var, arkada. Zorlama. Bırak, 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 o kalsın. O tarafı topla. Hayır.
Aşkım ya, dalgalar çok güzeldi.
Aşkım dalgalar çok güzeldi. Çok da güzel madya topladık.
Harika. Bayağı fazla topladık ya madya.
Terlik kop. Aynen, terlik kopmayaydı iyiydi.
Çok fazla topladık. Evet, terliği koptu İsa'nın.
Şimdi sana çok iş düşüyor.
Aşkım ama sen o terliği güzel mi dikemedin? Dikiş tutturamadın.
Ben böyle, o iş senin işin.
Tamam.
O iş senin işin.
Zaten şu an o kadar çok işim var ki bak saat 5'e geliyor. Daha yemek yapacağım. Ateşi yakacağım. Terliğini dikeceğim. Sen daha 2 tane kafese gideceksin.
Ben saat daha 5. Biz koya ineceğiz. Ben üstümü çıkaracağım. Sen dalacağım. Kafeslere bakacağız.
Dalış kıyafetlerini giyeceksin daha.
Kafeslere bakacağız.
Aynen.
O arada sen ateş yakacaksın.
Kuruyacağız.
Terliğimi dikeceksin. Akşam yemeğini hazırlayacaksın.
Evet ya, çok yoğunuz gerçekten de. Hava da bu arada inanılmaz soğuk.
Evet.
Benim hızlıca önce ateşi yakmam lazım aşkım. Aşkım ya, ne yapacağız senin ayağını öyle? Ay aşkım ya.
Aşkım ben keyif alıyorum. Çok mutluyum. Şu anda çok mutluyum. Çok mutluyum.
Her türlü aşkım, her türlü zor. Ya zorluk bize göre zorluk değil zaten ya. Değil mi?
Felsefeyi başka yerde yaparız. Biz şu an
Tamam. <laughs> Felsefeyi akşam yaparız. Tamam. Anlaşıldı sahip. O zaman aşkım bize kolay gelsin ya.
yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Şunlara da balık gelmezse bak hepsi canlı canlı.
Belki ekmekleri gelmiştir aşkım. Daha bilmiyoruz.
Ekmekleri zaten ekmeklere kefal gelmiştir.
Ay üstüme de mi yürüyor ne? Dur bakayım ha.
Şunlara da bak bak daha canlı canlı.
Bayağı topladık. Evet, birbirine yapışıyor.
Şunlara da balık gelmezse o balıkları en son kafasından gözünden vururum ben.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Bir ara var ya içinden çıktı biliyor musun? Yeşil yeşil çok çirkindi.
Yalnız kendini aşıyorsun ha. Ufacık böyle sinek görünce rahatsız olan Derya madya topluyor.
<laughs> Evet ya, ben de inanamıyorum.
<laughs>
Bir ara çığlık attım. Sen duydun mu onu? Elime değdi resmen.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak sen bunu topladın ya.
Evet.
Bak elini uzat bir tut.
Diyeceğim de bırak elindekileri.
Tamam, tutabiliyorum zaten.
Tutabiliyorsun, biliyorum zaten.
Evet.
Heh. Bir elini uzat, bunu tut.
Ha. İçindekini hissetmemi mi isteyeceksin?
Hayır, bir tut.
Tamam.
Tuttun mu?
Evet.
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Karadaki sümüklü böcek.
Aa, çok güzel. Al aşkım.
Bu buradan çıkıyor.
Aa, aşkım ya.
<laughs> Bak bilmeden topluyordun. Takır takır topluyordun.
Bazen bilmemek mutluluk.
Aşkım. Madyaları topladık. Ben şu an gidiyorum.
<laughs> Tamam.
Kafeslere bakacağım. Ateş sana emanet.
Tamam.
Terlik de sana emanet.
Tamam. Ateş bende, terlik bende.
Terlik sende.
Aşkım ben son sebzeleri çıkardım artık. Biberimiz daha var ama patlıcan son 2 tane. Soğanımız 3 tane kaldı. Bir tane patates var son o da. Şimdi ben ateşi yaktım. Sebzeleri koydum. Ama yani yine de bir umut.
Balık çıkarsa onlar yarına kalır.
Şu anda onları ateşe atmayacağım. Seni bekliyorum.
Beni bekle.
Balık çıkarsa balık yeriz.
O zaman ben gidiyorum bakıyorum.
Tamam aşkım. Ben
Bu arada bunlar Barbaros abi için. Bak bunlara gelen balıklar Barbaros abi.
tamam, aynen. Bunları Barbaros abi için mi topladık? Tamam.
Barbaros abi balık sözü verdim ya. Bunlar Barbaros abi.
Tamam aşkım. Tamam.
Ben gidiyorum.
Hadi bay. Çok üşüme, çabuk gel. Çok soğuk. <laughs> Ya. Aşkım ya. Neden bizim kafeslere balık gelmiyor?
Ekmekler duruyor bak.
Evet. Benim yaptığım ekmekler de olmadı. Ne yapacağız?
Pes etmek yok, yola devam. Bu sefer de madyalara deneyeceğim.
<laughs> Her gün bir şey deniyoruz. Bunda Barbaros abinin artık şansına bakalım gelecek mi? Nasıl yapacağız bunları?
Bakalım.
Madyaları kırıp içini mi koyacağız fileye?
Onları ben halledeceğim.
Tamam.
Sen yemeği yap.
<laughs> Ben iğneyi daha anca taktım ya.
Balık yok bu akşam.
Ne çabuk gittin geldin.
2 tane kafes çıkardım. <laughs>
<laughs> Tamam, köz olsun. O zaman közler atılıyor. Aşkım bu kadar madyaya da artık balık gelmiyorsa biz kepenkleri kapatalım gidelim. Yine kıyamadım aşkıma. 3 tane domatesimiz kalmış. Bir tane daha köze atacağım. 2 tanesi kalsın, ne olur ne olmaz. Onu da hemen arkadaşlarının yanına koyalım. Hop.
Ya resmen hava karardı ve şu anda su buz. Ya aşkım bu ateşi bırakıp nasıl suya giriyorsun ya? Sana inanamıyorum. Deli. Çok soğuk. Neyse ben ateşi birazcık daha harlayayım, çıkınca üşümesin aşkım. Aşkım çabuk gel, dondun dondun. Ah benim bir tanem. Var ya şu an insanın yaptığını gerçekten herkes yapamaz. Hava kararıyor diye zaman kaybetmeyeyim diye deniz kıyafetini bile giymedi. Hemen avlu.
Anam.
Ay. Aşkım son patlıcanlar.
Evet, balık yok. Patatese patlıcanı talim.
Çok şükür.
Yalnız patlıcanımız da bitiyor. Son patlıcan, son patates.
Bitiyor değil, bitti bitti. Bitti bitti.
Artık yarın denizden ne çıkarsa.
Yani yarın kesin bir şey çıkması lazım artık. Ekmeğimiz. Fakirhanemizde akşam yemeğimiz hazır.
Oo, ekmeğimizi ısıttık. Daha ne olsun?
Hadi bir bandır bakalım.
Daha ne olsun?
Açılışı yap bakalım.
Sıcak ekmek dedikleri bu. Bak sıcak ekmek, sıcak.
Oh. Şifa olsun aşkım.
Közlediğin soğanı böyle hafif ateşte ısıttıktan sonra günde 3 öğün tok karnına böyle.
Afiyet şifa olsun. Oh. Karpuz çekirdeğimiz olmadan olmaz.
Evet, şimdi <laughs> yakalandı. Yani sular o kadar yükseldi ki biz ateşin büyüsüne kaptırdık kendimizi. Allah! Kesin ıslandı, sıra bende.
Koş koş koş, yağmur yağıyor, koş. Koş koş koş, aç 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 aç.
Ya. Ay, dur, nasıl? Evet, biz şu anda karavana geldik. Barbaros abi sağ olsun anahtarını bize bırakmıştı. Çok teşekkür ederiz tekrar kendisine. Çünkü dışarıda gerçekten yine bir yağmur başladı. Hastayım gerçekten, artık sesim falan çıkmıyor.
Derya Pert.
Karnım, belim, sırtım, her yerim ağrıyor şu anda. İnanın konuşmakta zorlanıyorum. Yani boğazım o kadar sıkıntı veriyor ki bana.
Derya'nın şu anda sesi hiç çıkmıyor ama kamp için Derya'nın kampı için bugün en muhteşem gün. Kaç gündür yağmur mu geldi, su mu geldi, dalga mı oldu falan filan derken bugün böyle rahat rahat ıslanma derdi olmadan, kuru bir şekilde ıslanma derdi olmadan.
Biraz daha kuru. Evet, kuru bir ortamdayız şu anda.
Yani bugün Derya'nın hastalığı artık bayağı arttı. Yarın Derya komple dinlenecek ya da kendi karar verecek. Sen yarın dinlen.
Yiyelim artık.
Sen yarın dinlen.
Ben de.
O iş bende. Sıkıntı yok. O zaman sana kuru geceler.